Merhaba arkadaşlar. Construction Simulator iki bin on beş oyununun ilk serisiyle başlıyoruz. Videomuz sadece oyun oynadım, böyle oynadım, gel sen de gör babında değil, öğretici. Oyunu hiç bilmeyenler için bir tutorial benzeri bir video olacak. Böyle bir amaçla başlıyoruz. Öğreticinin söylediği şeyleri de tek tek takip edeceğiz. Çünkü aynısı, eğer siz de tutorial'la oynuyorsanız, ki büyük ihtimalle oynuyorsunuz, sizlerin karşılaştığı şeyler olduğu için biz de aynı şekilde siz nasıl oynuyorsanız ondan giderek adım adım bakacağız, göreceğiz. Evet. Şimdi Hans Peter isimli bir tane ustabaşımız, patronumuz var. Patronumuz bize bazı yerlere talimatlar veriyor. Şunu yapın, bunu yapın vesaire diyor. Onun talimatları doğrultusunda bir şeyler yapacağız. Evet, okuyalım. İsmimizi söylüyor. Bana H P diyebilirsin diyor. H P, H P, artık nasıl şey yaparsınız. Ben neyin beklediğini çok merak ediyorum. Bizi bekleyen çok iş var. İşe koyulmadan önce acele etmeden her şeyi sana göstereyim. Öğrenmenin en hızlı yolu bu diyor. Hmm. H P'nin dediğine bak. Öğrenmenin en hızlı yolu acele etmeden her şeyi bana göstermesiymiş. Tamam, bakalım. Tamam, büyük makineleri kullanmak için sabırsızlanıyorum. Vakti gelince o da olacak. Öncelikle şirket sahasına gitmemiz gerek. Şuradaki düz kasalı kamyonu görüyor musun? Hadi ona binip şirket binasına sür. Sol alt köşedeki haritadan sana yolu göstereceğim. Peki. Kullanacaksın. Şimdi arkadaşlar sol alt kısımdaki şu yuvarlak kısımda bakın harita gözüküyor. Hareket ettikçe burada değişiyor. Şimdi bununla ilgili yeri geldikçe bir şeylerden bahsetmek istiyorum. Şu ok tuşuna basıp haritamızı burada görüyoruz. Diyelim ki şu an bizi işaretlemiş sistem otomatik olarak ana merkeze sür diyor. Ana merkeze otomatik olarak götürecek. Farz edelim ki haritada bizim gideceğimiz bölge yok oldu, çıkmadı vesaire bir, şey, bir şekilde bir şey oldu. İşte bu harita bölgesine girip herhangi bir yeri işaretlediğimizde şu yeşil bant bize oraya, oraya gitmemiz için gereken rotayı gösteriyor. Bu da ek bir bilgi olsun. Şimdi küçük düz kasalı kamyonumuza girelim. Geri gelmişken şunu da söylemek istiyorum. Kamyonun sesini bir kısalım.
Şu üst kısımda bulunan konum simgesi bizim gidebileceğimiz yerleri gösteriyor. Şu an mesela tren istasyonu köy dediği bölge bulunduğumuz bölge olması lazım. İnşaat sahamız var. Ana merkezimiz var. Ana merkezimiz henüz çıkmadığı için kullanamıyoruz. Konum bölgesi ne işe, neye yarıyor peki konum simgesine tıklayınca ne yapabiliyoruz? Arabanın içindeysek, araba kargolu araba değilse, üzerinde bir şey yüklü değilse şuradaki inşaat sahası bire tıkladığımızda cumburlop hemen oraya gidiyoruz. Tren istasyonuna tıkladığımızda hemen oraya gidiyoruz. Kimi yerlerde bu çok uzak bir mesafe ise sizden ücret kesiyor. Değilse beleşe götürüyor. Bu da ekstra pratik bir bilgi. Oyunu hızlı bitirmeniz adına konulmuş bir modifikasyon diyebiliriz. Şu kamyon simgesine tıkladığımızda da nerede olursanız olun, küçük kazıcı diyelim, e, şehrin A noktasında siz içindesiniz. Küçük kazıcının içindeyken dışındayken fark etmiyor. Bu kamyon simgesine tıklayıp küçük düz kasalı kamyona tıkladığınızda isterse o yüz kilometre ileride olsun, şak diye atlayıp gidiyorsunuz. Bu da ek bir bilgi idi. Şimdi şu kamera simgesi görüntüyü değiştiriyor. Bunu sadece onunla değil V tuşu ile de yapabiliyorsunuz. Klavyeden yanlışlık olmasın bakalım. Evet, V tuşu ile bakın gördüğünüz gibi aksiyon kamerası, kokpit kamerası vesaire. Soru işareti de size e, araçları kullanırken e, kısa yolları gösteriyor. Bunu F bir tuşuyla da getirebiliyorsunuz. Aracın içine bindiğimde çıkacak bu simge. Şimdi binelim ve ana merkeze sürelim. V tuşuna basarak e, görüntüyü kendime göre ayarlayacağım. Yüksekten görüntü her zaman daha kolay bir sürüş imkanı veriyor. Ana merkezimizi keşfetmiş olduk. Artık bakın konum kısmında da çıkacak bu.
Hape'nin yanına gidelim. Ne diyor? İşte geldik, burası şirket sahası. Küçük ama güzel. Başlangıç için yeterli olacaktır. Şurada mevcut filomuzu görebilirsin. İki kamyonumuz, küçük bir kepçemiz ve bunu sahaya taşıyacak bir remorkumuz var. Daha sonra araçların nasıl çalıştığını detaylı olarak göstereceğim. Peki. Pekala, çok heyecanlıyım. Nasıl başlıyoruz? Bir su deposu için besleme yolu açmak için görevlendirildik. Bunun için küçük bir kepçeye ihtiyacımız olacak. Trafiğe çıkma uygun olmadığından kepçeyi sahaya remorkla taşıyacağız. Kamyonu remorka dikkatlice sür. Doğru noktadayken onu bağlayabilirsin. Tamam. Peki. Aha, ipucu verdi. Evet. Mevcut iş durumu ve görevlerin sağ taraftaki çubukta görünecek. Belirli bir görevin simgesine tıklarsan ne yapman gerektiğini tekrar kısaca açıklayacağım. Böylece ne yapman gerektiğini daima bileceksin. Peki, remorku takacağım diyoruz. Ee, bu arada şu bilgiyi de vermek istiyorum. Beyaz kamyona bin. Şimdi şu üst kısımda bakın coin simgesine benzeyen bir şey. Alt tarafta da mali durum diye çıkıyor zaten. Burası kazan paramızı, yani kasamızda olan parayı gösteriyor. Şu kısım profil. Tıkladığımızda ne oluyor? Bakın ne kadar oynamışız, ne yapmışız vesaire istatistikleri gösteriyor. Hemen altındaki kısım yapacağım işle ilgili bölümler. Yani bölüm biri bitirmişim, neydi? Ana merkeze gel. Bölüm iki neydi? Küçük kazıcıyı işaretlenen bölgeye götür. Gibi. Burada ileride şuradaki bir işçi e, alıp işçimizi kullanacağız. Yani işi, biz iki tane iş aldığımızda birini işçi yapacak, birini biz yapacağız gibi ek faydalar olacak. Bu simgenin altındaki şu kapı simgesi de bize e, bölümlerin içerisindeki, daha doğrusu kontratımız, sözleşmemizi yapmamız gereken işin alt kademelerini gösteriyor. Bakın tıkladığımda ne diyecek? Küçük düz kasalı kamyona gir diye küçük bir şeyle bana uyarıyor. Evet, şimdi mouse'un, farenizin sağ tuşuna basıp tutarak bu adamın, elemanınızın görüntüsünü ayarlayabiliyorsunuz. O da ek bir bilgim. Aslında şu anda ben çok daha kısa yoldan küçük kazıcıyı şeye götüreceğim, inşaat sahasına. Fakat e, Hans Peter'ın söylediklerini tam olarak yapma e, manasında bir şeye ulaşayım. Doğru yere e, doğru ilerleyeyim. Bir de sizlere e, aletlerin, araçların kullanımını göstereyim diye direkt uzun yoldan gidiyorum. Kamyonumuza binelim.
Evet, F bir kapattık. F bir, F bir aç, bastığınız zaman gördüğünüz gibi size kamyonun, e, hareketlerini kontrol edebileceğiniz kısa yollar geliyor. Şimdi sağ tuşa basıp şöyle bir şurayı dengeleyelim. Çünkü römorku takacağız. Geri geri gelelim. Zaten W A S D olayını biliyorsunuz, birçok oyunda hareket etme şeyidir. Evet, yaklaştığımda gör-, F bir kısa yolunda gördüğünüz gibi C bağlama. Evet, C'ye bastım ve bağladım. Şimdi ne diyor bakın. Arkadaşlar, sol shift tuşu ile sol ok tuşuna bastığımızda, pardon, sağ ok tuşuna bastığımızda bakın ne oluyor. Kepçeyi indirmek için bize ayak açılıyor. Sol ok tuşuna bastığımızda da bu ayak kapanıyor. Şimdi aracı bağladık römorka. Hareket ettireceğiz. Yalnız hareket ettiremiyoruz. Kamyonla kepçenin arasındaki, bakın römorkun tam arasında bir tane teker var. Şu F biri kapatalım. Bu teker varken hareket edemez. Bakın park ayaklarının kapatılması gerekiyor. Bunu da Shift ve Q tuşu ile yapıyoruz. Shift ve Q tuşu ile bunu kaldırdık. Sol Shift, e, Shift ve E tuşuna basarsak da açılıyor. Şu an biz kaldıralım ve hareket edelim. Evet. İnşaat sahasına doğru yola çıktık. Şimdi bunu direkt bakın şöyle yapamıyoruz. Daldım duvara tosladım. Şuradaki konum simgesine tıklayıp inşaat sahası bire git diyemiyorum. Bakın altta uyarı veriyor. Römorklu araçlar teslim edilemez. Bu sadece kamyon olsaydı veya sadece küçük kazın kepçenin içinde olsaydık kolayca gidecekti ama şu an o imkan yok. Mecburen süreceğiz. Evet, inşaat sahamızda zaten çok yakın. Sağ tarafta gördüğümüz şu dubaların arasına. O da diyor ki dört turuncu trafik konisi diyor. Biz duba diyoruz kısaca. <laughs> Koyalım onun arasına. Evet, gördüğünüz gibi şu kısımda görev de tamamlanmış olacak. Heyp ile konuş, H P ile konuş. Tamam, inelim kamyondan. Nerede bizim H P amca? Evet.
Shift tuşuna basarsanız adam yürüyor. Ne işime yarayacak bilmiyorum ama konuşalım şimdilik gayet iyiydi. Tabii ki ne bekliyordun ki? Artık acemi değilim hape. Bu sefer ağırdan al Ahmet. Kepçeyi boşalttıktan sonra sana nasıl doğru şekilde kontrol edeceğini göstereceğim. Hı hı, hadi bakalım. Kepçeyi indir diyor bana. Şimdi şu araç simgesine tıklayıp küçük kazıcı dediğim anda küçük kazıcıya atlamış oluyor. Dikkat et, burada küçük paletli bir kazıcımız var. İleri ve geri gitmek için, gitmek için kamyonun aksine iki paleti birbirinden ayrı olarak kullanacaksın. Bir palet ileri, diğerini geri sürersen kepçe kendi etrafında dönecektir. Hmm, güzel bilgi bu. Evet. Çok mantıklı. Kürek kısmını nasıl kullanacağım? Kepçe kısmı da diyebilirsin. Kanalı kazmak için önce sürüş modunda modundan çalıştırma moduna geçmen gerek. Sonra kolu ve kepçeyi hareket ettirebilir. Kabini de döndürebilirsin. Hangi kolun ne yaptığını görmek ve kanalı kazmak için çalıştırma moduna geç. Peki, tamam dedik. Şimdi arkadaşlar şu sesi bir kısayım. Tab'a bastığınızda klavyeden şu üst tarafta bakın sarı ışık yanmaya başladı. Tab'a tekrar bastığınızda, pardon, şöyle anlatayım. Sağ alt kısımda sıfır kilometre yani hız göstergesinin hemen altında bakın bir palet simgesi çıkıyor. Şimdi de iki tane dişli simgesi çıkıyor. Palet simgesi çıktığında bu kazıcı sadece e, hareket eder. Yani sürüş modundadır. O dişlerin simgesi çıktığında da kazıcı sadece kazmaya ayarlanmıştır. Öncelikle sürüş modundan bahsedeyim. Sürüş modunda ileriye gitmek için Q ve E tuşlarının ikisine birden basmanız gerekiyor. Birine basarsanız, mesela ben Q'ya bastım şu an. Sadece sol palet çalıştı. E, bu yüzden de sağa doğru dönüyor. Ancak bazı yerlerde bu tıkanıyor. E, sadece Q'ya basmakla e, sağa da döndüremiyorsunuz. Bazen E ile takviye kuvvet vermeniz gerekiyor. A ve D tuşuna bastığınızda da geriye gidiyor. Sadece A'ya basarsanız, bakın şu an gösteremiyorum çünkü heh, sadece D'ye bastım, bakın sağ palet çalışıyor, sol duruyor. Sola da basınca ikisi birden çalışıyor gördüğünüz gibi. Evet, şu an sadece A'ya basıyorum ama gördüğünüz gibi sadece A çalışamıyor. Tek başına sıkışıyor, yani, e, ilerleyemiyor. Bu yüzden D'ye böyle tetikliyorum. O zaman bakın gidiyor gördüğünüz gibi. Evet. Sesimizi açalım.
Sürüş modunu hallettik. Şimdi geldik çalışma moduna. Çalışma modundayken ben genelde bu şekilde çalışıyorum. Daha kolay oluyor. Bir de bunu anlatayım. W, A, S, D tuşları aynı sürüşte olduğu gibi burada çalışıyor. A ve D sağa sola hareket ettiriyor. Şöyle göstereyim daha net olsun. Evet, A ve D sağa sola hareket ettiriyor gördüğünüz gibi. W tuşuyla S tuşu da aşağı yukarı kaldırma işlemini yapıyor. Başka bir şey yok. Yukarı ok tuşu gördüğünüz gibi paletin, baganın veya kazanın, artık ne diye tabir ediyorsanız, uzamasını kısalmasını sağlıyor. Sağ sol ok tuşu da gördüğünüz gibi o kazanı açıp kapatıyor. Bu tuşlarla yapıyorsunuz kazıyı, başka bir şey yok. Evet, ilk kazımıza başlayalım. Zaten kazının bir kısmını yapınca hemen yeterli oluyor. Bu size uyarıyor. Bilgisayar diyor. Kazma iyiydi. Yeterli mi? Devam edeyim mi? Kazmaya devam edelim mi? Bitirelim mi gibi. Evet, başlayalım. Daldırdık. Toprağa değdikten sonra sağ, sağ alt köşeye bakın. Bakın yüzde seksen beş dolu yazıyor. Sol ok tuşuna bastım. yüzde yüz doldu. W tuşu ile kaldırdım. Sol tarafa dönmek için A'ya bastım. Şimdi sağ ok tuşu ile boşalttım. D tuşu ile tekrar istediğim konuma geldim. S tuşuyla daldırdım. yüzde yetmiş seksen dedi. Sol ok tuşuna basarak tamamen kapattım kepçemin kazanını. W tuşuyla kaldırdım. Yine sol tarafa A tuşuyla geldim. Sağ ok tuşuyla boşalttım. Evet, şimdi ben şurada biraz daha uzatmak istiyorum ileriye doğru. Bunun için yukarı ok tuşunu kullandım. Bakın uzadı biraz daha. Daldırdım. Evet, gördüğünüz gibi biraz daha yakalamış oldum. Şimdi sol ok tuşu ile daldırma işini bitirdim. Kaldırdım. A tuşu ile sola döndüm. Sağ ok tuşu ile boşalttım. Evet. Kazmaya bu şekilde devam ediyoruz. Ben biraz hızlanacağım. Ah, döktüm. Şimdi şunu biraz kısayım. Hı. Çünkü ön tarafımı yapmam lazım.
Bakın iyi iş çıkardın. Kazmaya devam etmek istiyor musun? Hayır, yeter. Evet, kepçe kısmını kaldıralım. Sürüş moduna geçeceğiz. Tamam. Çıkalım buradan. Bu arada şimdiki görevimiz nedir? İnşaat bölgesini temizle küçük kazıcı. İşte bu noktada kazıcıyı oraya buraya götürmekle uğraşmak yerine hemen tıklıyorsunuz. Şu an biz neredeyiz? İnşaat sahasındayız. İnşaat sahasına tekrar tıkladığımız anda getirip o asfalt yolun bakın köşesine bırakıyor. Ve vazifeyi yapmış olduk burada. Hemen araçtan inip Hape'nin yanına gidelim. Bana gel diyor patron. Evet, çok iyi iş çıkardın. Güzel görünüyor. Şimdi su borularına ihtiyacımız var. Bir palet yeterli olacaktır. Nereden alabilirim? Kamyonu al ve şehrin kenarındaki eski Heininger'a git. Yerel inşaat malzemesi tüccarımız orada. Mağazayı haritada işaretleyeceğim. Satıcıyla konuş ve bize bir palet tahliye borusu getir. Heypin, Hape'nin selam var dersin. Tamam peki. Evet, yola çıkıyoruz. Tamamdır. Küçük römorku mutlaka sök ve destek ayaklarını kapat. Tamam canım, onu biliyoruz. Hape. Evet arkadaşlar, birinci bölümün sonuna geldik. İkinci bölümde e, tahliye borularını getirip yerine döşeyeceğiz. Böyle küçük küçük kısa kısa bölümlerle ilerleyeceğiz. İlk bölüm biraz uzun olmuş olabilir. Ee, bunu sizin için uzun tuttum. Ee, her noktanın bilinmesi, öğrenilmesi adına. Görüşmek üzere. Ee, videomu beğenmeyi, paylaşmayı, e, tabii bunlar isteğinize bağlı. Payla-, her, her yerde paylaşamayacağınız bir şey. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın.